İnsanların o dehşetli günde, şaşırmış oldukları günde, arşın gölgesi altında gölgelenecek insanlardan yedi grup sayılıyor ki, bunlara da hadis-i şerifte dikkat çekiliyor. Yani şöyle deniliyor bize, siz salih amel mi istiyorsunuz? Bak salih amel budur. Önünüze örnek olarak, hedef olarak bunları koyun ve onların peşinde koşun. Peki nedir bu? Bir tanesi en baştaki İmamın adil. İmamın adil demek adaletli, dürüst devlet başkanı demektir, önder demektir, yönetici demektir. Şimdi aziz müminler, dürüst idareciye ne kadar ihtiyacımız olduğunu her birimiz bir birimde çalışıyoruz. Dürüst idarecinin ne kadar toplumu rahatlattığını, topluma ne kattığını, öbürünün toplumda ne götürdüğünü hepimiz bizzat işin içindeyiz, yaşayarak biliyoruz. O zaman birinci mesele şudur. Müslüman, senin idarecin senden olacaktır bir. Bu hususta hiçbir tereddüt yoktur. Yani bir Müslümanın başı papaz başı olamaz. Bir Müslümanın başı Marksist başı da olamaz. Bir Müslümanın başı Budist de olamaz. Tamam, bunu bulduk. İki, yahu bir görev olduğu zaman, ortada bir kadro ilan edildiği zaman, bunu nihayet toplumda en iyi yapan insanlar bellidir. Yapabilecek insanların sayısı bellidir. Ya bir milletvekili milletvekilliği olur, yüzlerce insan oraya akın eder böyle. Sineklerin af buyurun ayrana müracaat etmesi gibi. Bir belediye başkanlığı olur, listelerin kabarmasından isimler almaz listeler. Veyahut da diğerleri. Şimdi aziz müminler, bunlar ne yapıyorlar? Bunların yaptığını hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Bunlar ümmeti Muhammed'in sırtında birçoğu kamburdur, kambur. Kendiler ümmeti Muhammed'in işini görmezler. Ümmeti Muhammed'in neyini görürler bunlar? Yüklerini ümmeti Muhammed'in üzerine vururlar. O zaman kardeşim, sen kendini en iyi şekilde bilirsin. Ben de kendimi en iyi şekilde bilirim. Kaç gram gelirsin? Şu topluma ne hizmet koyabilirsin? Önündeki projelerin nedir? Ya bunların hiçbiri olmadan sen bir idareciliğe başvuruyorsan, vallahi de billahi de tillahi de senin ameli salihle falan alakan yoktur. Sen milletin sırtında bir kambursun, yüksün. Bu toplumun senden kurtulması lazım, seni başa geçirmesi değil. Bakın Hadis-i şerifin bize anlamını ilham ettiği ilk manalar bunlar. Daha çok şey var ama vakit dar. Diğer bir iki tanesine daha değinmeye çalışayım. Ve şâbun neşe fî ibadetillahi teâlâ, bir genç ve bu cemaatimizin önemli bir kısmı da belki bir kısmı şey yaptı ama gençtir, genç insanlardır. Allah'a kullukta yetişen bir genç. Yani iman eden, salih amel işleyen, cemiyetin sapkınlıklarından uzak kalan genç. Ya biri mes- birisi mesela Allah dostu soruyor, evliya soruyor, veli soruyor. Veli kimdir, evliya kimdir, şu kimdir? Ya işte o gence bakacaksın. Bütün bu yani çeldirici unsurlara rağmen eğer bir genç Allah yolundaysa, bir genç gözlerini kapatabiliyorsa, bir genç bütün ideolojilerden kurtulup İslami bir düşünceye sahipse, istikametini bu yönde ayarlamaya çalışıyorsa, bir veli görmek istiyorsanız o delikanlıya bakacaksınız, o gence bakacaksınız. Bir diğeri ve raculun kalbuhu muallakun fil mesacid. Gönülleri mescitlere bağlı olan adam. Ne demek bu? Ya Müslüman Allah'la irtibatlı olan insandır. Bu irtibat da zoraki bir irtibat değildir aziz müminler. Bu irtibat gönüllü, severek bir irtibattır. Aşkla yapılan bir irtibattır. Onun için o Allah'ın mescidinde Allah'la beraber olmayı bir sevda meselesi bilmiştir. Bu da ameli salih sahibi insandır. Yani söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Şu camiye gelmiş de şeytanın, nefsinin vesvesesinden kurtulmuş ama caminin içerisinde yarım saatlik bir sürede cep telefonundan kurtulamamışsa, hala işte burada bir şeyler anlatılırken o gözlerini direterek o cep telefonunu böyle hiçbir şeyi duymamacasına bakıyorsa, görüyorsa, o adamın yolu da burada kesilmiştir. Yani buraya kadar gelmiştir ama burada şeytan tekrar faaliyetine devam etmektedir. Siz gelmeden önce aziz müminler söyledim.
Şurada hoca hutbeyi okurken bizim mezhebimize göre yanınızdaki bir insana sus demek bile mekruhtur. Zannediyorum tahrimen mekruhtur, harama yakın mekruhtur. Fakat bırakın yanındaki adamın, yani sus kardeşim ne yapıyorsun, işte hoca hutbe okuyor bunu dinleyelim falan. Bunu demek tahrimen mekruhu bırakın. Adam hutbenin sonuna kadar sosyal medyada oyun oynuyor ya. Allah aşkına işimizi biraz ciddiyetle yapalım. Biraz sorumlulukla meseleye yaklaşalım. Biraz kimin huzurunda durduğumuzu, nerede durduğumuzu, ne için geldiğimizi bunu biraz düşünelim. Ya bu sıkıntılı bir şey. Yani İslam ümmeti adına, insanlığımız adına. Şimdi bütün bunlar anlatılırken ben özetliyorum şöyle. Hadis-i şerifte iki kişi diyor Allah için birbirini seviyor. Bir menfaatten dolayı değil, bir partiden dolayı değil, bir cemaatten dolayı değil, bir gruptan dolayı değil. Sadece Allah için birbirini seven iki insan. Bunlar da ameli salih içerisindedirler. Ta- Aziz Allah, hemen bitiriyorum. Evet. Yine sohbetin başında anlattığımız hadis-i şerifteki delikanlının durumu tekrar şu hadis-i şerifte de gözümüzün önüne geliyor. Kendisini davet eden bir hanıma ben Allah'tan korkarım diyen bir delikanlı. Şimdi delikanlılar bir düşünün. Yani işte internetin o uçsuz bucaksız, çok af buyurun, af buyurun bağışlayın beni, seks dünyasında gezinmek yerine bizzat bizzat sana bir davet, sana bir işaret geliyor. Gel benimle beraber ol ve Allah korkusundan ona dur diyorsunuz. Ben Allah'tan korkarım. Bakın ameli salih. Ameli salih bize hedef gösteriliyor yani. Nasıl ameli salih olur böyle bir cemiyette? Evet, Rabbim böyle gençler, öyle erkekler, kadınlar zümresine bizi katsın. Öbürü de diyor ki bir adam diyor işte Allah için bir şeyler veriyor ama sağ elinin verdiğini sol eli duymuyor. O şekilde gizli, sadece hasbi, sadece ihlasla Allah için veriyor. Tabi Allah için vermek için de aziz müminler bunu devamlı söylüyoruz. Allah için çalışmak lazım. Kardağında ne buz bağışlayacaksın? Bir şeylerin olacak ki veresin, değil mi? Evet. O zaman bu ibadeti bizlere mümkün kılan ön şartları da yerine getirip gayret etmemiz, çalışmamız, Allah için üretmemiz, artırmamız, sonra bunun üzerinden de vermemiz gerekiyor. Cumanız mübarek olsun.
İnşallah başka derslerde bu konulara devam edelim. Rabbim bizleri salih insanlar zümresine ilhak buyursun. Hazreti Yusuf gibi bir peygamber de öyle buyuruyor. Ve elhikni bis salihin diyor. Ya Rabbi bizi salihlere kat. O zaman biz de öyle diyelim. Ya Rabbi bizi, toplumumuzu, cemaatimizi salihlerden eyle, salihlerden kat. Salih bir toplum, salih bir dünya, salih bir devlet. Müminin gördüğü rüya bu olması lazım. Rabbim nasip etsin görmeyi, yaşamayı, hissetmeyi, sevmeyi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.